Türkiye Cumhuriyeti pasaportu taşıyan en az 4000 kişinin Gazze'ye giderek soykırım suçuna fiilen iştirak ettiği bilgisi basına yansıdı. Türkiye pasaportu taşıyan ve Siyonist İsrail hedefleri için askerlik yapanların toplam sayısı ise bunun çok daha üzerinde. Soykırımcıların cezalandırılmasına ilişki bir kanun teklifi hazırladık ve o kanun teklifi bir yıl aşkın bir süredir genel kurulda görüşülmeyi bekliyor. Kanun teklifimiz dünyanın neresinde olursa olsun, hangi dine ve hangi millete mensup olursa olsun soykırım suçunu işleyen katillerin suçu kime karşı işlediklerine de bakılmaksızın Türkiye'de yargılanıp cezalandırılmasını çifte vatandaşlığı olanlardan yapılan yurda dön çağrısına rağmen 3 ay içinde dönmeyenlerin vatandaşlıklarının kaybettirilmesini öngörmekte. Soykırımcı katillerin Türkiye'ye gelip hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam etmeleri kabul edilemez. Gelin gündemin ilk sırasına alalım, görüşelim ve soykırımcıları cezalandıralım. Elimiz Filistin topraklarında oradaki işgal topraklarında kalanlara yetişmiyorsa bari kendi vatandaşımız olanları yargılayıp cezalandıralım.